Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Sprunki oynayacağız ama bir farklılık var. Ben bu sefer siteden yapmıyorum. Direkt oyundan yapıyorum. Kendi oyunları deviriyorum. Ve bugün Sprunki değil Sprunked oynayacağız. Lan yanlış. Bu nasıl? Farklı galiba yani. Galiba sesleri de farklı. Ben böyle ilk başta böyle bakacağım. Ondan sonra remix yapmaya çalışacağım. Bak bu güzel. Şimdi Funbot var. Bir de vallahi değişmiş. Bu ablaya bakalım. Bunun ismini bilmiyorum. Ben bunların pek ismini bilmiyorum. Bir tek bunun ismini biliyorum. O da Murat. Bir de bunun Grey. Bir dakika lan. Bu Grey. Grey değişmiş lan. Ve daha iyi bir ses olmuş oğlum. Bu ne? Şimdi en sevdiğim geldi. Gerçek oyun oyunda güzeldi. Bakalım burada da güzel mi? Uf. Keşke bari. Tam şimdi yapın. Abi geldi diyecektim de. Güzelmiş lan. Bunlar çok güzel mi olacak böyle? Büyük ihtimal evet. Bu zaten böyle orijinal oluyor. Şimdi gelelim e, bu abiye ya da ablaya. Bir dakika lan, bunun ismi. Bunun sesi böyle değildi. Vallahi böyle değildi. Değişmiş bir şeyler yani. Bir de üstte fark ettiyseniz bir tane kral tacı ve Adventure Time'dan Finn'in şapkası mı neyi, onun gibi bir şey var. Onlar da bakacağız. Bayağı iyi lan. Tamam şimdi yapan mor abiye gelelim. He. Bu sefer tra bu sefer Borazon yerine şeyle yapmışlar kanan. Şimdi ağaç abiye gelelim.
Woohoo! Gerçekten çok iyi lan. Şimdi e, Simon mı bunun ismini? Ona geçelim. Güzelmiş aslında. Şimdi Tanner'a gelelim. Tanner. Islıkçı abi. Özledim. <laughs> Gaza geldim. <laughs> Wenda'ya gelelim. Hey. Bunda zaten pek bir farklılık olmasını beklemiyordum ben. Sonuçta gerçekten de hey diyor. Burada da hey diyor. Normal. Bu Adian abla. Değişmiş öyle, güzel. Şimdi Odian abiye geçelim. Bana nedense bu mor pembeliden daha iyi geldi. Niye bilmiyorum. Şimdi e, siyaha geçmeden önce bir film kafası.
Book smart, I'm money smart, makes me more intelligent. Call me Mister Rock Festival.
Ne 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 ya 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 ya.
I got hella bands, shorty cute, and her circle too. Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog. Like I'm, I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent. Call me Mister Rock Festival.
Şimdi şuna geçelim, dur.
Shorty cute, and her circle too. Told her get a friend.
Bir dakika, ben fan computer'ı koymayı unuttum. I feel so sprunky gibi. I feel so... Hey, I feel so sprunky. Dance along with us. Tamam şöyle. Şimdi remix yapmaya çalışalım ilk önce. Şimdi ben önceden kendim böyle sallak götüm koymuştum. Ve güzel olmuştu. Onu tekrar denemeye çalışacağım. Bir dakika olmadı. <coughs> Tamam şimdi e, Grey'i koyalım. Şimdi güzelleşti. Müzik güzelleşiyor.
Book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mister Rock Festival. I got hella band, shorty cute, and her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog.
Şimdi en güzellerinden biri gelsin.
Like I'm, I was never book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mister Rock Festival. I got hella band.
Oğlum güzel oluyor lan. Güzel remix oluyor lan. Hayır. Yanlış.
Shorty cute and her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog. Like I'm, I was never book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mister Rock Festival. I got hella band, shorty cute, and her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog. Like I'm, I was never book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mister Rock Festival. I got hella band, shorty cute, and her circle too.
Tamam, şimdi gelelim.
Hala remix yapıyorum bak. Çünkü çok iyi müzik. Şimdi burada böyle bir bastırsın şöyle bir. Tamam, yeter bu kadar. Tamam, şimdi ben burada sesi kısmak istiyorum. Çünkü bakın. Anam. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Which character's voice?
Ne oluyor lan?
Round one.
Simon.
This character has a tuft of hair sticking up.
En azından reklamda eğleneyim azıcık. Simon. Simon seni ucube.
That's correct. It's Simon.
Anladık hadi yani artık. Çarpı çıkart bana. Çarpıya basıp gitmek istiyorum buradan.
Three, two, one, go!
Vendo. Lan. Bekle, o ritmi yapmaya çalışacağım yine. Bir dakika, ben niye böyle yapıyorum? İlk önce karakterlerin sesini duymam lazım. Duymam lazım. Bununkiyle bununkini duyduk bu. Tamam bu. İnsan biraz değiştirir bari. Bu. Pek bir şey yok. Grey duydum. Brad. Bu sefer sesine benzemiş. Birinci pasting. Tamam, ben sadece... Aa, bu sefer normal bağırmıyor. Yoksa kulağımız sağır olurdu.
Oğlum bu bana bir adımı hatırlattı lan. Hani Talking Tom'a bin dokuz yüz seksen doksan dokuz mu ne? Öyle yapınca bir tane müzik çıkıyor ya, ona benzettim lan. Güneş. Oo. Tamam. Ee, güneşe en çok uyanlardan biri bu. Özlem. Ağaç. Tamam, anladım. Simon. Bir dakika. Heh. Ana tanır. Yok. Fun. What the fuck happened? What the fuck happening? Ben de. Ben de uyuşturucu içmiş gibi olmuş. Kafası güzel olmuş bunun. Bu kadar iğrenç bir dünyada nasıl mutlusun? Allah bilir. Tamam. Sen o o o o diyen abla abi. Neyse şimdi bunlar ses değişmiş mi diye ona bakalım.
Book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mister Rock.
Yok, bunlar değişmemiş. Bu değişmiş, değişmemiş. Bu değişmiş mi? Sadece ya korkmuş ya da şey olmuşlar da bu ne? Lan reklamınıza so-
Three, two, one, go!
Shut the fuck up. Tamam, şimdi bunlardan remix yapmaya çalışacağız. Yine efendim. Yok, bunu sonra o göre yapalım.
Book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mister Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog like I'm I was never. Shorty cute and her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog like I'm I was never book smart. Book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mister Rock Festival. I got hella.
Abi. Bu bildiğin remix videosuna döndü ve görüşürüz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.